Alçak İrtifa Hava Savunma Sistemi HİSAR A'nın artırılmış irtifa ve menzil testleri başarıyla tamamlandı. A Haber ekibi Türkiye'nin ilk yerli hava savunma sistemi olan HİSAR A'nın yanında. Ankara'ya gidiyoruz. Daha fazla bilgi A Haber muhabiri Mert Hacıalioğlu'nda.
Hisar projesi Türkiye'nin hava savunma sistemleri alanındaki oldukça önemli çalışmalarından bir tanesi. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen bu projelerde Aselsan ve Roketsan'ın öncülüğü dikkat çekmekte. Bizler de şu anda Aselsan'dayız. Aselsan'da HİSAR A artı yani Hisar Alçak İrtifa Hava Savunma Sistemi'ni şu an itibariyle görmektesiniz. Bulunmuş olduğumuz bu alanda 3 tane HİSAR A görüyorsunuz. Bunlar şu an itibariyle paletli sistemler olarak dikkat çekmekte. 2020 yılı içerisinde, yani geride bırakmış olduğumuz yıl, bunların sabit birlikler için olanları Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmişti. Tabii ki yapılan çalışmalarla birlikte bunlar bir de paletli hale getirildi. Paletli hale getirildiği zaman hem komuta merkezi hem de atış sistemleri bir alanda toplanmış durumda. Kuşkusuz bu oldukça önemliydi. Bunlar özellikle hareketli birliklerin operasyon anında bir noktaya ilerlediklerinde o noktalarda hızlı bir şekilde hareket kabiliyetini sağlamaları açısından oldukça önemli. Tabii ki hava savunma sistemi diyoruz. Hava savunma sistemleri oldukça önemli sistemler. Bu noktada Türkiye birçok ambargoya karşı geldi ve aslında bu sistemleri de hızlı bir şekilde geliştirdi. Geride bırakmış olduğumuz tarihlerde 3 Mayıs tarihinde HİSAR A Harp başlığıyla birlikte ki TÜBİTAK SAGE'nin geliştirmiş olduğu yüksek etkinliğe sahip harp başlığıyla bir atış gerçekleştirdi. Hareketli bir hedefe atış gerçekleştirdi ve bu atışını başarılı bir şekilde tamamladı. Özellikle bu paletli sistemlerinde içinde bulunmuş olduğumuz bu yıl itibariyle de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmesi ve Mehmetçiğin gücüne güç katması bekleniyor. Önemli sistemler dedik şu an itibariyle gerek radar bölümünü kameraman arkadaşım Şükrü Can Çankaya sizlere gösteriyor. Gerek yan tarafta bulunan füze rampalarını görmektesiniz. 90 derecelik dik açıyla birlikte atış gerçekleştirebilme özelliğine sahip, seri bir şekilde atış gerçekleştiriyor. Tabii ki özellikle bu sistemlerin komuta merkezi oldukça önemli. Bu sayede, yani HİSAR A artı sayesinde savaş uçakları, helikopterler, seyir füzeleri, silahlı insansız hava araçları ve havadan karaya atılan füzeler komuta merkezi tarafından anında tespit edilerek imha edilebilme özelliğine sahip. Tabii ki dost düşman unsurları tanıyabilme özelliğine sahip. Bu onu aslında oldukça önemli bir yere sahip olmasını sağlıyor. Tabii ki 3 Mayıs tarihinde dedik bir atış gerçekleştirdi. Başarılı bir atış gerçekleştirdi. Bu oldukça önemliydi. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen yüksek etkinliğe sahip bir harp başlığı vardı. Bu harp başlığı test edildi ve bu testlerde başarılı bir şekilde tamamlandı. Tabii ki füzelerle ilgili çalışmalar da bilindiği üzere Roketsan tarafından gerçekleştiriliyor. Öncelikle Aselsan, Roketsan Ve TÜBİTAK SAGE'nin harp başlığıyla da atış gerçekleşti ve bunun altında bulunan birçok yerli firmanın aslında bu işte eli emeği var. Bu nedenden dolayı oldukça önemli sistemlerden bir tanesi Hisar Projesi. Tabii ki Hisar Projesi, Hisar alçak irtifa diyoruz. Bunun ardından bir de Hisar orta irtifa çıkacak. Ardından yüksek irtifa ve uzun irtifa olmak üzere birçok sistem Türkiye'ye bu noktada kazandırılacak. Kuşkusuz görmüş olduğunuz gibi şu an itibariyle burada 3 adet Hisar A artı bulunmakta. Bunlar yakın zamanda da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girecek. Tabii ki sabit ve döner kanatlı uçaklar, seyir füzeleri, insansız hava araçları, havadan karaya atılan füzeler karşımızda bulunan işte bu sistemler tarafından anında takip edilecek ve imha edilebilecek. Tabii ki bir de otonom, otomatik olarak füzelerin belirli noktalara yönlendirilmesi var. Tabii ki hedef takibi, teşhisi, dost düşman unsurlarının tanınması ve onların imha edilmesi noktasında bulunmuş olduğumuz sistemler özenli bir şekilde geliştirilmişti. Tabii ki Savunma Sanayi Başkanlığı'nın öncülüğünde Türkiye birçok bu ve buna benzer aslında projeyi hayata geçirdi ve geçirmeye de devam ediyor. Geride bırakmış olduğumuz süreçlerde özellikle Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in de açıklamaları var. O da oldukça önemliydi. Şu an itibariyle bilindiği üzere Hisar projesi var. Bir de Siper projesi var. O da yine hava savunma sistemlerinden bir tanesi. Siper projesi ile Hisar projesinin arasında bir ara proje daha olacak. O da hava savunma sistemleri alanında bir proje olacak ve o projede de özellikle 100 kilometreye kadar etkin menzil ve 20 kilometrelik bir irtifa hedefleniyor. Tabii ki o da ilerleyen süreçlerde yoğun çalışmaların ışığında hayat bulacak. Bizler başkent Ankara'da Aselsan'daydık. Hisar A artı projesini, hava savunma sistemini sizlere aktarmaya çalıştık. Önümüzdeki süreçte özellikle hareketli birliklerin korunması, kollanması ve hava savunma sistemlerinin onlara kazandırılması adına paletli sistemler yakın süreçte envantere girecek. Geride bırakmış olduğumuz süreçte ise sabit olarak kullanılabilen sistemler Türk Silahlı Kuvvetleri'ne envanterine girmişti. Tabii ki tüm testleri de başarıyla geçen Hisar projesi ilerleyen süreçlerde daha da geliştirilecek. Hisar orta, yüksek ve uzun menzilli olmak üzere yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emrinde olacak. Onların envanterine girecek. Kuşkusuz önemli projeler bu noktada Savunma Sanayi Başkanlığı'nda oldukça önemli katkıları var tabii ki. Bizler Ankara Aselsan'da sizlere Hisar A'yı anlatmaya çalıştık. Gelişmeler bu yönde diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.